Sevgili dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün biliyorsunuz sezonun ilk günü arkadaşlar. Sezon avantalarının hepsini almış bulunmaktayız. Halihazırda her şey full olarak karşınızdayız. Bunların hepsini sizlerle beraber kullanacağız. Yapabileceğimiz yükseltmelerin hepsini yapacağız arkadaşlar. Ve yeni sezon için altın biletimizle beraber sizlerle alacağız. Şimdi köyüme geliyorum arkadaşlar. Bir adet inşaatçım boşta. Gönül isterdi ki diğerleri de boşta olsun, hepsini çalıştıralım ama diğerleri canavar gibi arka planda çalışıyor arkadaşlar. Zaten ikişer gün sonra kaya saçarların ikiye çıktığın oradan iki inşaatçım gelecek. Zaten o zamana kadar tekrar depoların hepsini doldururuz. Dilerseniz hemen troll düzenimize geçelim. En azından neleri yükselteceğimizi biz göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Gerçekten mükemmel derecede her şeyin full olduğunu görüyorum arkadaşlar. Hatta şunları bir yan yana koymak istiyorum. Gerçekten çok güzel duracak. Şöyle bir çekelim. Daha sonra bunların dibine vuralım abi. Hemen şunları da yan yana alacağım. Depolara bak be. Ulan sürekli bu şekilde dolu olsam be. Neyse ki biletin faydalarını görüyoruz az az. Az olsa da çok olsa da görüyoruz arkadaşlar. Şunları da bir yukarı çekmek istiyorum. Tuzaklar da bir yan yana kalsın. Tamamdır abi. Şöyle çekmiş olalım. Çok mükemmel. Şu kara iksir deposunu da şuraya aldıktan sonra abi bir yaklaşmak istiyorum ya. Mükemmel derecede her şeyin full olduğunu görüyorum. Abi sen araya nereden karıştın? Şu araştırmamızı bir çekmek istiyorum. Araya karışmış. Gerçekten her şeyi full şekilde bunların tepesine vuracağız şimdi. Arkadaşlar öncelikle bir, bir inşaatçım boşta, belirttiğim gibi duvarlarımda şu kadar kısmı kaldı. Bunları da yükseltmem gerekiyor. üç yüz dokuz bin kara iksir var. yirmi beş milyon yirmi beş milyon derken elli milyon da elimizde ganimetimiz mevcut. İlk olarak büyülü öge olarak elimizde ne var bir ona bakmak istiyorum. Şu an kullanabileceğimiz bir kahraman kitabımız var. Savaş kitabını falan bunları kullanamıyorum çünkü laboratuvarım halihazırda çalışıyor. Ve onun haricinde arkadaşlar gö- görüyorsunuz iksir ürünü, kara iksir ürünü vesaire bunlar halihazırda duruyor ve beni bekliyor. Şimdi klan kalemde ne kadar var? Tamam, güzel. Abi öncelikle hemen altın biletimizi alalım. Yükseltmelerimizi en azından ben bugün biraz birkaç görev yapıp yüzde ona kadar getirdim. yüzde on daha düşük bir fiyattan kullanarak arkadaşlar bunları tamamlayacağız. Şimdi araştırmaya kadar yani inşaatçı adamımızda yüzde onunu aldık. Şimdi yüzde yirmiyi bayağı geç alıyoruz. Normalde iki hafta sürüyor. Hatta birinci haftanın sonunda yüzde yirmi beşi alabiliyor. Pardon, yüzde yirmiyi alabiliyoruz arkadaşlar. yüzde yirmiyi aldığımızda daha fazla kâra geçebileceğiz ama şu an ben onu göz ardı ediyorum. Sıkıntı yok. Bir hafta boşu boşuna beklemeye gerek yok. Bu ganimetlerin hepsini tepesine vurmamız lazım. Hemen geliyorum abi. Altın biletimizi yapıştıralım. Bu arada yeni sezonun da kraliçesi gerçekten çok güzel duruyor. Hatta şuradan detaylı şekilde bir bakabileceğiz. Hemen gelelim tekrar ödülleri.
En sondan bakalım. Ödüller de gayet güzel. Ödülleri de hemen sizlere bir tanıtmak istiyorum yeni sezonun. Bakalım bu hızlandırmaları geçtikten sonra inşaatçı kitabı, savaş kitabı, büyük kitabı veriyor. Ya büyük kitabı çok fazla verildi ya. Ya klan oyunlarından da verildikten sonra sezonda verilme, verilmesi biraz saçma buldum ama neyse, yapacak bir şey yok. Kullanırız, sıkıntı yok arkadaşlar. Gene her zamanki gibi tüm ürünlerden birer adet verdikten sonra yüzde yirmileri burada alıyoruz arkadaşlar. yüzde yirmiye kadar geldiğimizde o zaman işimizi görecek. Neyse ki bu sezon güzel bir kraliçe skin'i var arkadaşlar. Yılan kraliçe biliyorsunuz, orman kraliçesi olarak gelecek. Bizlerle beraber olacak. Tamam, bunu da artık sezonun sonuna kadar her halükarda almış oluruz. Abi gelelim, ben direkt şu kara iksiri eritmek adına kraliçeme bir seviye vermek istiyorum. Evet, okçu kraliçemi seçelim. Şu an altmış sekiz seviye. Bunları sizlerle beraber altmış dokuz yapacağız. Pardon bak, altın bileti almayı unuttuk. Hemen altın bileti alalım abi. Ben daha önce sisteme girdiğim için burada herhangi bir şey sormayacak bana. Direkt şuradan seçimimizi yapalım abi. Bir tıkla satın. Herhangi bir indirim falan yok mu? Genelde üç dört lira bazen indirim verirdi. Neyse bunu alalım. Aa, bir saniye, sıkıntı yaşadık. Altın bileti telefondan satın alacağız muhtemelen. Bilgisayarda <laughs> ufak bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Hemen telefondan bağlanmaya çalışıyorum. Şu an bu köye farklı bir cihaz bağlanıyor vesaire muhabbeti. Tamamdır, ben şuradan hemen bir satın alayım arkadaşlar. Gel bakalım altın bilet. Seni parçalayacağız. Yeni sezonda dibine vurmaya çalışacağız. Tamamdır. kırk yedi lira. Aha. Daha te- tekrar şifre isteme meselesi. Tamamdır, bunu girelim. Abi şifremi yanlış mı girdim? Hadi gir bakalım. Veriyor. Gel artık. Yok, hayır. Güvenlik seçeneklerini soruyor. Ödeme başarılı oldu. Eyvallah. Altın biletimizi satın almış olduk arkadaşlar. O halde şimdi cihazı yenileyebiliriz. Şuradan bir girelim. Hemen oyunumuz yenilensin arkadaşlar. Altın biletimizi kullanmaya başlayalım. Şimdi gelmiş olduk abi. Altın bilet gördüğünüz gibi açık pozisyonda arkadaşlar. Şimdi ödüllere gelelim. Bir taşla baş zaten etkinliği var. Alacağız. dört adet duvar yüzüğü. Daha fazla de sezon bankası derken kaynak iksiri, inşaatçı hızlandırma ve araştırma hızlandırma. Bunlar benim için önemli olan şeylerdi. Şimdi abi normalde iki yüz seksen bin civarında ganimet isterken iki yüz elli iki bine düşürmüş olduk bunu. Kraliçeyi direkt bir seviye daha vermek istiyorum elimdeki ganimetle. Abi iki yüz elli iki bin feda olsun. Hemen bunu kitapla bitireceğim çünkü inşaatçı ihtiyacım devam ediyor ve lig geliyor. Hero yatırma durumum yok kesinlikle. Bunu kaldıralım. altmış dokuz oldu. Güzel. yetmiş yapmak için tekrar bir hero kitabı bekleyeceğiz. Savaş kitabıymış. Hero kitabı gelseydi gerçekten taştan satın alacaktım ve bunu kullanacaktık. Arkadaşlar bu inşaatçıyı çalıştırmak için şu an iksirle tamamen hiçbir şekilde ihtiyacım yok. Yani iksirle yapabileceğim hiçbir şey yok. Şunu yapabilirdim. Normalde buraya gelip neredeydi o abi?
Ee, kraliyet şampiyon, şampiyon demişim. Abi koruyucum nerede? Ha, koruyucuyu yükseltebilirdim ama lig geldiği için hero yatırma durumum yok arkadaşlar. İksirlerin tamamına duvar basmam gerekiyor. Şu an üç milyon altı yüz, normalde yüzde yirmiyi alsam üç nokta iki olacak bunlar. Ondan dolayı hemen şurayı bir bitirelim abi. Seri şekilde tamamen ganimetin hepsine duvar basmak istiyorum. Aslında sırayla komple seçeydik ya. Neden bu şekilde yaptık? Neyse sıkıntı yok. Ziyanı yok arkadaşlar. Şunu bu şekilde eritmiş olalım. üç dört abi tamam. Bunu toparlayacağız muhtemelen. Bir adet de şuradaki duvar yüzüyle basalım. Çok güzel. Bunların hepsini alıyorum abi. Siz gelin bu şekilde. Aa, yanlış yere koyduk ya. Dur. Tekrar şu üst kısma koyalım. Ben bitirdiğimi direkt kenara çekiyorum arkadaşlar. Bitenleri görmek için. Sen de buraya gel. Şimdi bir adet daha duvar basabiliriz normalde. Şu iksirleri toplayalım. Tamam, çok güzel. Bir adet daha duvar basabileceğiz. Hemen şunu da basalım. Bunu da buraya koyalım. Güzel. Duvarlarımız az kaldı ya. Toparlıyorum. yirmi beş milyon altınla ne yapacağız peki? Elimizde ne var? Burada işimiz yok arkadaşlar. üç yüz otuz bin civarında ganimet vardı. Başka hiçbir şey yok. Sadece buradaki inşaatçımızı direkt çalıştırabiliriz veya ben şu şekilde bir şey önereceğim arkadaşlar size. Bilmiyorum, bazı arkadaşlara saçma gelebilir ama benim için kesinlikle saçma değil arkadaşlar. Burada bir taşla ordu güçlendirme bir gün on dört saati var. Yani bir gün on dört saat boyunca da hızlı şekilde ganimet kasabilirim. Ondan dolayı yirmi beş milyon altını da aslında burada gelip duvarlara gömebilirim. Daha sonra zaten bir iki saat içerisinde tekrar depomu doldurup burada herhangi bir birimimi geliştirebilirim. Zaten biliyorsunuz belediye binası on üçe yeni geçirmiştim bu hesabı. Hızlı şekilde yükseliyor. Bu ganimetin tamamını burada kullanmak istiyorum aslında. Ben kasarım tekrar ganimet. Kastıktan sonra bu inşaatçıyı çalıştırırım. En azından buradaki birimler boşa gitmesin abi. Ben bunları da buraya harcayacağım. Abi gönül ister ki aslında şöyle bir şey yapalım ama bir bakalım. on beş milyon büyücü kulesi. on beş milyon büyücü kulesine verilir mi? Abi verilir ama bir taşla ordu güçlendirme varken bunu hızlı şekilde basabiliriz. Ya bundan dolayı ben ganimetin tamamını burada harcayacağım. O bir gün boyunca da o etkinin dibine vuracağım arkadaşlar. Duvarların çoğunu daha basmak istiyorum. on üç seviyeye gelsin ki kısa sürede on dörde kasmak istiyorum. Duvarlar benim için bu hesapta çok önemli. Abi harca tamamını. İnşaatçı çok çok bir iki gün yatsın. Ben duvar kasayım maksat. Maksadım o arkadaşlar tamamen. Şurayı kasalım. Bu arada yapabileceğimiz başka bir şey var mıydı diye bakacağım da. Dur bakalım. Şimdi bir duvar daha basabileceğiz. Klan kaleme geliyorum. Hatta gelmeden önce şurayı toplasam tamam, burayı topladık. Gene basabiliyoruz arkadaşlar. Ben bir kaynak iksiri basmıştım daha önceden. Şimdi bunları da buraya çekelim hemen. Baya baya bir ganimetin dibine vurduk abi. Çok da güzel duvar bastık ya. Vallahi mükemmel oldu. Sezon avantalarının bu yanını çok seviyorum. Güzel güzel yükseltme kaydedebiliyoruz. Sen de şuraya geç. Ne kaldı? Elimizde herhangi bir birim kalmadı arkadaşlar. Yani Seri şekilde Sinsi Goblin'im açık. Çok güzel. Ben burada tekrar Sinsi Goblin'lerimi basıp canavar gibi ganimet kasmaya devam edeceğim. Bu bir inşaatçı boşta kalmayacak. Hani bir gün boyunca boşta bırakacağım. Şuradaki etkinliğin süresini doldurmak adına arkadaşlar. Daha sonra zaten ekstra bir durum olmaz. Hızlı şekilde gelişmeye çalışırız. Ve en önemlisi şu arkadaşlar, gerçekten ilk sıralara direkt on bin ve on beş bin kara iksiri koyarak yirmi beş bin kara iksiri herkese hediye etmiş oldu Supercell. Bu açıdan ben gayet beğendim. Bunların haricinde de zaten şuradaki birimleri kullanarak hızlı şekilde gelişmeye çalışacağız. Elimdeki tekrar büyülü ögelere bir bakmak istiyorum ama bunları zaten laboratuvarda kullanacağız. Laboratuvarı bekliyoruz. Daha sonra kara iksirim var. Kara iksir geldiğinde arkadaşlar muhtemelen yani ligin içerisinde bir kitap daha yakalarsam kraliçemi yetmiş yapacağım. Muhtemelen yakalama durumum olmayacak. Bir hafta içerisinde tekrar vereceğini düşünmüyorum. Verirse direkt yetmiş yapacağım zaten. O kara iksiri ben her halükarda toparlarım. Yani kara iksir normal depoyu doldurursam bir seviye atarsam yetmişe zaten elimdeki kara iksir rünüyle bir seviye daha atıp direkt yetmiş bir diye yetmiş beşe kadar götüreceğim. Önümüzdeki sezonun sonuna kadar kraliçeyi bitirmeye çalışacağım. Diğer birimler de ufak ufak yükselecek zaten. Bu konuda herhangi sıkıntım yok. Aslında ben burada direkt gelip şampiyonu dört yapmak istiyordum. Yani daha sonra ileriki aşamalarda depomu fullledikten sonra, yani iksirle altını tamamen fullledikten sonra birer defa daha duvar basarım arkadaşlar olan ganimet kadar. Daha sonra muhtemelen buradaki şampiyona gelip bir seviye veririm. Bir gün on dokuz saat istiyor zaten. Bunu basarım dörde arkadaşlar. Daha sonra zaten her halükarda ganimeti tamamlayıp hızlı şekilde yükseltmeler kaydetmeye çalışacağız. Şimdi başka da ekstra bir durum kalmadı arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra başka birimimiz kalmadı. Tamamen hızlı şekilde yükselmiş olduk. Vallahi avantalar çok mükemmel işimize yaradı. Hızlı şekilde ganimet kasmaya özen gösterin arkadaşlar. Köylerinizi olabildiğince full duruma getirin. Gerçekten oyunun tadını almaya başlayacaksınız. Bizler de zaten güncel olarak sizlere Clash of Clans içeriğiyle üretmeye çalışıyoruz. Mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.